Değerli basın mensupları, Türkiye Değişim Partisi olarak iktidarı eleştirmek için eleştirmiyoruz. Eğriye eğri, doğruya doğru diyen bir siyasi partiyiz. Doğru olanın, ülkemiz için makul olanın her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin ortak aklını Türkiye Değişim Partisi olarak biz temsil ediyoruz. Bu anlayışla Türkiye Değişim Partisi olarak Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden ihracatının yeniden başlatılmasını içeren anlaşmayı bütün dünya adına, Türkiye'miz adına son derece başarılı görüyoruz. Bu anlaşmanın dünyanın yararına olduğuna ve dünyanın yararına olan her olayda da, her anlaşmada bilesiniz ki Türkiye Değişim Partisi olarak bizleri son derece mutlu eder. Yine aynı düşüncelerle yerli otomobil TOGG'u çok ama çok önemli bir proje olarak görüyoruz ve yerli otomobilimizi destekliyoruz. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Yerli otomobilimiz çıktığında tüm kamu kurum ve kuruluşlarındaki lüks araçlar satılarak TOGG'un kullanılmasını öneriyoruz. Ve istiyoruz ki bütün kamuda Alman arabalarına, Fransız arabalarına, İtalyan arabalarına güle güle, hoş geldin TOGG, hoş geldin TOGG, hoş geldin TOGG.